Afrin bir zamanlar terör örgütü YPG/PKK'nın işgali altındaydı. Türkiye'ye tehdit oluşturuyordu. 20 Ocak 2018 günü Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Zeytin Dalı Harekatı başlatıldı. Harekatın 57. gününde Mehmetçik Afrin'e girdi.
Afrin'de! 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 Afrin'de!
Mehmetçik'in 18 Mart'ta yazdığı destanla Afrin, terör örgütü YPG/PKK'dan temizlendi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 18 Mart Şehitler Günü'nde Türk milletine ve yüce tüm şehitlerimize armağanıdır.
Mehmetçik'in Afrin başarısının üzerinden tam bir yıl geçti. Türkiye'nin desteğiyle teröristlerin yakıp yıktığı yerler bir bir onarıldı.
Türkiye'nin terör örgütü PKK'dan temizleyerek özgürleştirdiği ve yeni bir yaşamın penceresini açtığı Afrin'de nüfus bir yılda 50 binlerden 300 binin üzerine çıktı. Afrin'de 248 okul Türkiye tarafından onarıldı. Ayrıca 3 hastane ile 23 sağlık merkezi faaliyete geçirildi.
Huzurun sağlandığı Afrin'e halk geri döndü. Yerel meclis kuruldu.
الجسد، طعام الجسد، ولم نركز على الفكر.
İlk olarak insanların Afrin'de rahatça yaşayabilmeleri için çalışmalarımıza başladık. Türkiye'nin desteğiyle açılan 248 okulda 43 bin çocuk eğitim görmeye başladı. Hastaneler onarıldı. Günlük binin üstünde hastaya hizmet vermeye başladı. Kentin en önemli sorunu olan elektrik ve su temini de çözülmüş durumda.
Sokaklar hareketlendi, esnaf kepenk açtı. Ticaret canlandı.
Çok şükür, her şey yolunda. Biz buraya geleli bir yıl oldu. Bir restoranımız var. Her geçen gün işler iyiye gidiyor. Kent genelinde de güvenlik ve asayiş ilk geldiğimiz zamanlardan çok daha iyi durumda. Minnettarız.
Afrin güzel, güzel, çok güzel oldu. Şimdi alışverişimizi yapıyoruz rahatça. Türk kardeşlerimiz geldi, çok güzel oldu. Huzurluyuz, evimize rahatça gidebiliyoruz. Herkes çok mutlu.
Afrin'de her şey yolunda. Daha da iyiye gidiyor. Türkiye'deki akrabalarımızın bile buraya dönmek istediklerini duydum.
Afrinliler bir yıldır topraklarında terör korkusu olmadan yaşıyor.